Merhabalar dostlar, arkadaşlar on altı Ağustos iki bin yirmi beş. Şimdi dört tane YouTube'daki üyemiz ve arkadaşlar ve TikTok'taki abonelerimizden toplam altı tane hisse isteği geldi. Şimdi arkadaşlar siz de eğer kendi hisselerinizi istiyorsanız teknik olarak değerlendirmemi aşağıdaki katıl butonundan hisse iki dört altı diye haftalık olarak arkadaşlar paket var. Onlara eğer ki onlara üye olursanız arkadaşlar katıl butonundan sizin de hisselerinizi değerlendirebiliyoruz. TikTok'taki arkadaşlarımız da sadece abone olması yeterli. Profil sayfamızdan onu da özellikle belirtelim. Şimdi hemen ha bu arada arkadaşlar bakın yarın pazar saat on otuz civarında e, yeni portföyümü yayınlayacağım. Çok şükür bir önceki portföyler benim yüzümü kara çıkarmadı. yüzde doksan altı, yüzde doksan beş başarı son üç portföyüm. Hatta biten portföyüm de yüzde doksan altı nokta altı başarıydı. Ve ciddi borsanın da yaklaşık en yüksek değerine göre dört kat beş kat getirileri oldu arkadaşlar. Bakın en yüksek değerine göre diyorum, kapanışına göre değil. Gayet de güzel, onu da söyleyelim. İnşallah arkadaşlar devamı gelir. Siz de hisseleri incelemek istiyorsanız arkadaşlar tabii ki aşağıdaki katıl butonundan ve TikTok'taki profil sayfasından abone kısmından da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ee, katıl butonundan arkadaşlar destek üç ve üzeri paketleri, onu söyleyelim. Ve hemen Arsan'a bakalım. Arsan'da arkadaşlar bakın bizim için şu anda esas önemli nokta yirmi dört nokta doksan tepesini geçmesi arkadaşlar. Bakın burası önemli. Şimdi e, bakın şu yükselişte bir hacim artışı var ama çok benim beklediğim şekilde bir hacim artışı olmamış. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bu bölgede bir hacim artışı var. Sanki hissenin bir toparlandığı, şu yatay giden bölge için konuşuyorum. Bir hissenin sanki toplandığı gibi bir durum söz konusu gözüküyor gibi arkadaşlar ama esas eğer yukarı doğru sert hareketleri yapacaksa da yirmi dört nokta doksan iki üzerine sert bir şekilde atması lazım ki arkadaşlar esas hareketlerini oradan yapabiliyor olması lazım. Hissenin şu aşamada köprüden önceki son çıkışını bahsedelim arkadaşlar. Yani burada sıkıntı olabilecek durumu hemen anlatalım. Burası arkadaşlar on sekiz lira civarında bizim için köprüden önceki son çıkış. Burayı özellikle dikkat etmek lazım. Bakın bunun altını kırdığı zaman duracağı, fren yapacağı yerler on yedi arkadaşlar. Onun altında da on beş otuz dört bizim için destek nokta olarak gündeme gelmeye başlayabilir. En yakın desteğimiz de şu aşamada yirmi iki altmış dokuz. yirmi iki altmış dokuzun üzerine atabilirse bizim için, daha doğrusu yirmi iki altmış dokuz üzerinde kalıcılık sağlayabilirse bizim için iyidir arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Ha, şu anda benim alabileceğim risk pozisyonunda bir hisse mi arkadaşlar? Açıkçası hani beni çok cezbedeceğim bir hisse değil. Bu arada R S I de arkadaşlar güzel bir şekilde tırmanıyor. Bu anlamda bizim için avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Burada da herhangi çok ciddi bir sıkıntı yok. Yani şu tepeye geçebiliyor olması lazım. Bakın yetmiş dört doksan sekiz tepesini geçebilirse tadından yenmez ki o da zaten büyük ihtimal az önce bahsettiğimiz şu zirve noktalarına geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şurasını kastediyorum, yirmi dört doksan zirvesini.
Bir önceki zirvesini kastediyorum. Buradan üzerine atması ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Ve Arsan'dan sonra Invest'e bakalım arkadaşlar. Ee, bakalım Invest'te durum nedir ne değildir diye. Invest'te arkadaşlar bakın hisse dikkat edilecek pozisyona geldi. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Neden? Bakın arkadaşlar R S I değeri olarak şu anda hisseye baktığımız zaman doksan beş nokta doksan üç. Bakın arkadaşlar yetmiş üzeri R S I'de aşırı alım bölgesi. seksen üzeri daha dikkatli olmamız gereken bölge. doksan üzeri arkadaşlar çok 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 dikkat etmemiz gereken bir bölge. Bakın hisse düşer demiyorum ama yani bunun e, Invest'ini daha önce anlattım arkadaşlar. Bakın F dört C'de vardı. Bakın bu tür hisseler arkadaşlar kayış kopardığı zaman yani şunu görüyorsunuz. Bu kayış bir kopardığı zaman arkadaşlar nereye gideceği belli olmuyor. Yandım anam diye sesler gelmeye başlıyor. Onun için dikkat etmek lazım. Hatta F dört C arkadaşlar tabandı da yanlış hatırlamıyorsam karanlık odada yüzde üç gibi bir artış sergiledi. Yani F dört C için. Şimdi Invest için örneği verdim bunu arkadaşlar. Onu özellikle söyleyeyim. Hiçbir hisse yükselmez demem arkadaşlar. Yani ama e, geri çekilirse doksan beş üzerindeki hisseler veya de, düzeltme yapabilirse sıkıntı olabilir. Hissenin arkadaşlar şu anda gördüğüm kadarıyla yani en yakın noktası yani e, şöyle diyelim ben size. Bakın şöyle bir görüntü karşımıza çıkarır arkadaşlar. Eğer devamı gelirse bakın şöyle hemen bakın şunu söyleyeyim arkadaşlar, benim şu aşamada şu pozisyonu alacağım hisse tarzı bir hisse değil. Bakın net bir şekilde söylüyorum. Burada iki bin üç yüze kadar gelme ihtimali var bakın arkadaşlar ama bu düzeltmesiz biraz zor gibi gözüküyor. Onu söylemekte de fayda var. Yani löpte gelmesi tabii ki şu aşamada imkansız ama hedeflediği nokta gördüğüm kadarıyla iki bin üç yüze doğru gitme potansiyeli var gözüküyor arkadaşlar. Bunun için tabii ki zirvelerin hepsini neredeyse geçmiş şu anda en son zirvelerini. Hayırlısı olsun. Sadece yeterince bir hacim gelmesi lazım. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Ve S M R T G sabahleyin unuttuğumuz arkadaşımızın hissesi. Şimdi arkadaşlar Smart Güneş Enerjisi'ne baktığımız zaman hissede bir yükseliş trendi herhangi bir şekilde ben göremedim. Yani en azından düşüş trendini sonlandırdığına dair bir ibare göremedim şu aşamada. Bakın şöyle bir görüntü. Yani bu tabii ki hoş olmayan bir görüntü. Evet, hacim artmış, gayet de güzel. Pardon, evet şu bölge için konuşuyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir hacim artmış ama gayet güzel ama yalnız e, sıkıntılı olması gereken bir bölgede şu aşama. Bakın arkadaşlar burada zaten bir tepki hareketi verebileceği aşikar. Bunu hep söylüyorum. Bollinger Bandı daraldığında arkadaşlar bakın Bollinger Bandı daraldığında mutlak demeyeyim de çok büyük olasılıkla bir tepki hareketi geliyor. Bakın ilk önce yukarıya doğru arkadaşlar bir fake yapmış. Sonra aşağı bodoslama gelmiş. Daha şu anda arkadaşlar e, hani e, sıkıntılı bir durumu açıkçası şu aşama çok da sıkıntılı bir durumu gözükmüyor. Neden? Şimdi Bollinger Bandı'nın altında arkadaşlar e, kalması yani toparlanması Biraz zor oluyor ama arkadaşlar bakın burada en azından son iki gün, son üç günlük işlem hacminin daha fazla kapattı gözüküyor arkadaşlar. Artı kapattı gözüküyor. Bakın bir gün öncekinde otuz yetmiş sekizden sonra otuz ikiden kapattı gözüküyor. Yani yüzde üç, yüzde dört civarında bir artısı var gibi gördüm ve hacimli bir şekilde kapatmış. Bu bir avantaj olarak karşıma çıkıyor ama rahatlayabileceğimiz bölge arkadaşlar iki tane yukarı yönlü hareketler için otuz iki on ikinin üzerine atabilmesi lazım. otuz iki on ikinin üzerine kapatabilmesi lazımdı. Onu beceremedi. E, bu birincisi arkadaşlar. İkincisi de şu düşen trend çizgimizin otuz beşin üzerine şu anda şu otuz beş ama yarın belki otuz üç otuz dört olacak ama otuz beşin üzerine hacimli bir şekilde atıyor olabilmesi lazım. Açıkçası arkadaşlar bakın son zamanda şu bölgedeki hacim artışı yükselirken ve şu bölgede de arkadaşlar bir düzeltme çabasında olması, yani bir hacim artışı var belli bir şekilde arkadaşlar. Yani inşallah bir aksilik olmazsa iki gün önceki dip noktasını otuz altmış birin altında kapatması arkadaşlar bizim için çok ciddi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü fake bir düşüş ve fake bir yükseliş olmuş ama esas rotasını daha belirleyebilmiş değil. Onun için otuz altmış bire özellikle dikkat etmek lazım arkadaşlar. Pardon, otuz elli altıya özellikle dikkat etmek lazım. Ama köprüden önceki son çıkışta yirmi beş yirmi sekiz. Yalnız hisse hala düşüş trendinde, bunu da belirtmekte fayda var. Haber al alır mıyım arkadaşlar? Açıkçası şunu söyleyeyim ben. Bir pozitif uyumsuzluk var. Pozitif uyumsuzluğun getirdiği bir tepki hareketi oluşmuş. Hacimde şurada bir toparlanma var arkadaşlar ama benim alabileceğim bölge eğer denk gelirse, yani şu anda otuz beşin üzerine veya şu düşüş kavun çizginin üzerine atmadığı sürece arkadaşlar şu aşamada benim için biraz zor gibi gözüküyor alış noktam olarak. Ve destek kredi faktörüne bakalım. Destek kredi faktöründe arkadaşlar bu da yanlış hatırlamıyorsam çok hızlı yükselen bir hisse miydi? Çok emin değilim ama evet arkadaşlar bakın burada da F on C'nin benzeri bir durum. Bu kadar sert çıkan hisseler arkadaşlar bakın az önce bahsettik ya, hangisiyle Invest olduğu gibi yandım anam dedirtebilecek hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bakın burada hisse aşırı alım bölgesine girmiş. Kaçtı en son değeri bakın doksan bir arkadaşlar. Diyorum ya doksan üzeri biraz sıkıntılı oluyor. Yani burada düzeltme yapma ihtimali ve düzeltme yaparsa da çok iyi düzelttikleri <laughs> bir bölge arkadaşlar. Şimdi burada açıkçası Bollinger Bandı'nın altında üç kapanış yapmadığı sürece çok ciddi bir sıkıntı yok. Onu söyleyelim. Ama tabii ki bu sıkıntısız olduğu anlamına da gelmiyor. Aşağıdaki bakın şu destek bölgesi en azından şurada daha önce düşemediği bölge bizim için tabii ki bir destek olarak karşıma çıkıyor. dört yüz altmış sekiz yetmiş beş arkadaşlar ilk destek noktamız, sağlam bir destek değil ama daha sağlamı şu aşamada üç yüz elli üç gözüküyor, onu söyleyelim. Hisse arkadaşlar mevcut düşüş yükseliş trendini bozmuş. Yani şöyle baktığımız zaman arkadaşlar mevcut yükseliş trendini bozmuş. Bariz bir şekilde belli. üç defa üç gün altı, hatta pardon bariz bir şekilde demeyeyim arkadaşlar. Evet tam böyle Üzerine kapatmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şu an üzerine kapatması bir avantaj gibi gözüküyor. Ee, burada tabii ki arkadaşlar tutunabilmesi iyi. Şu anda bizim için bu çizgi kaçmış? dört yüz doksan beş arkadaşlar. dört yüz doksan beşin üzerine tutunabilmesi lazım. Eğer üç gün altında kapanırsa artık helva yer miyiz? Hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Dikkat etmeniz gereken bir bölge arkadaşlar. Karşı dört yüz doksan beşin altında üç defa, üç gün peş peşe kapatmaması lazım. Bu net bir şekilde gözüküyor. Kapatırsa arkadaşlar destek noktamız az önce bahsettiğimiz dört yüz yetmiş civarı. Tutunduğu nokta burası. Şu an onun altında arkadaşlar üç yüz elli dörtler. Artık yavaş yavaş destek noktaları iki yüz kırk dokuz iki yüz elli şeklinde düzelt devam ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Fiyat seviyesi olarak. Yani benim alacağım bir hissem arkadaşlar açıkçası yani ben bu hisseyi doksan üzerinde olduğu sürece yani temkinli olmamda fayda vardır diye aslında yayınladım bu hisseyi de. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Ellerin Allah yardımcısı olsun arkadaşlar. Bu düşeceği anlamda söylemiyorum. Stresten dolayı söylüyorum arkadaşlar. Bakın Mercan'da da benzer bir durum. Bakın arkadaşlar destek kredi faktörü için aynı şeyi söylüyorum. Hisse düşecek demiyorum. Hisse yükselecek demiyorum ama temkinli olunmalı. Çünkü arkadaşlar bizim yaptığımız yatırım danışmanlığı kapsamında değil, sadece yorumlarımız ihtimal kapsamında gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar Mercan Kimya'ya baktığımız zaman açıkçası hissede arkadaşlar şu bölgedeki hacim artışı aslında gel bana gel bana demiş. Şimdi de burada yanlış hatırlamıyorsam bir de pozitif uyumsuzluk vardı şu bölge için arkadaşlar. Bariz bir şekilde belliydi. Bir tepki hareketi verme ihtimali vardı. Şimdi son hareketlere baktığımız zaman hissede arkadaşlar bakın son yükselişe şöyle bir görüntü çıkıyor karşımıza. Evet bakın son yükseliş tepe noktası itibariyle arkadaşlar bu logaritmik bir grafik, onu da özellikle söyleyeyim. Hisse şu anda bunun üzerine altmış gözüküyor arkadaşlar. Ha ben temkinli mi olurum? Evet arkadaşlar burada temkin ol çünkü bakın burada doksan altı arkadaşlar. Az buz değil doksan altı. Yani buradan hiçbir hisse yükselmez demem arkadaşlar. Bakın gidebilir. Yani kırk sekizden sonra altmışa, yetmişe, seksene kadar da gidebilir ama dönüşleri muhteşem oluyor bu tür hisseler. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Şu aşamada arkadaşlar bizim için en yakın destek noktası Bollinger Bandı'nın orta noktası olan hemen söyleyelim otuz beş lira elli üç kuruş bu destek arkadaşlar. Bunun dışında bir de burada fiyat desteğimiz, trend desteğimiz var. O da yaklaşık olarak da hemen hemen aynı fiyatı kırk altı kırk yedi bandına denk geliyor arkadaşlar. kırk altı desteğinin altına düşerse dikkat etmekte fayda var. Yani tekrar söylüyorum, benim alabileceğim tarzda bir hisse kesinlikle ve kesinlikle değil. Çünkü doksanlık hisseyi ben arkadaşlar kolay kolay almam eğer arkasında özel bir haberi yok ise. Evet, genel görüntü bu arkadaşlar. Desteğe söyledik artık e, hisse bakın bu tür hisseler genelde hızlı da gidebiliyor, onu söyleyeyim. Yani doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz ama düzeltmelere özellikle dikkat edin. Kendinize bir stop loss veya kardeşim bana bu kadar yeter dedirttirebilecek noktalar mutlaka belirleyin. Ve Q N B F K'ya bakalım. Q N B finansal kiralamaya. Şimdi bakın arkadaşlar bu hisseleri zaten daha önce söylemiştik. Ee, tavan taban videolarımızda kaç taban gitme ihtimalinden bahsetmiştik. Şimdi burada hacim çok ciddi bir şekilde çıktı arkadaşlar ve baktığımız zaman da iki defa düzeltmesini yaptı.
Destek noktamız altmış iki altmış altı. Bakın tam da burası. Ee, düzelt düşerken arkadaşlar çok ciddi bir hacim oluşmadı ama tam burada ciddi bir toparlanma söz konusu. Bakın evet eksi kapattı ama yetmiş yetmiş beş bir önceki kapanış altmış dokuz üç ama e, dipten altmış altıdan direkt altmış dokuz yüze çıkması güzel oldu hisse için. Şimdi destek noktamız altmış iki altmış altı. Aslında bu tür e, ne diyeyim sığ hisseler diyebileceğim hisselerde arkadaşlar çok da e, hani grafikler çok fazla, teknik çok fazla işe yaramıyor. Ama bu tabii ki burada arkadaşlar bir hacim artması ve hissenin fiyatını yaklaşık olarak üç kat arttıran bir durumun oluşması. Yanlış hatırlamıyorsam Q N B F K'da Empar arasında bir geçiş söz konusuydu. Haber buydu. Evet arkadaşlar, ve haberle beraber hızlı bir şekilde çıktı. Hani e, hayırlısı diyelim arkadaşlar ama şu an dediğim gibi destek noktamız, en yakın destek noktamız altmış iki altmış altı olarak karşımıza çıkıyor. E, aşağıdaki destek onun bir altındaki destek noktası da kırk bir. Hissenin tekrar arkadaşlar hacimli bir şekilde yukarı doğru gittiğini görürsek tekrar yeni zirveyi şurada yüz beşi zorlama ihtimali var ama hacimli şekilde yukarı doğru gittiğini görürsek. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma arkadaşlar aşağıdaki katıl butonuna üye olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.